Lan dur.
Oyunları.
Ve yeni videoya karşınızdayız. Yine kuzenim Kaan var. Ne yapıyorsun? <laughs> O sırada tişört döndü. <laughs> Var bu arada, internetimiz var. Kuzenlerime geldim o yüzden. <laughs> Yoksa zaten biliyorsunuz bence.
Annem ve babam yok. Dedem tarafından kaçırıldı.
Abarttı. Bunun abarttığına %100 eminim.
Ne videosu çekiyoruz bugün?
Stumble Guys. Saçma oldu değil mi?
Saçma oldu.
<laughs>
Başka bir oyun daha olsun.
Ya bir tane bir oyun tamamlayalım geliriz. Lan yürü git. <laughs> Bu. Aa, benim gibi uçan tekme atıyor bu. Ben de atabiliyorum. Göstereyim hatta, bekleyin. Kardeş bir şey. Şu tanı bassana. Hatta bakın. Ben de atabiliyorum. Gördün mü?
Ama Mişako.
Ninja Go değil. Kaan bak. Bak uçan tekme atıyor muyum bak diye.
Tamam.
10 üzerinden puan var. 10'sa çok iyi, 1'se çok kötü.
Tamam. 10 10 puan arkadaşlar. 10 10 10 10 10.
Mükemmel attım he. Yani şunu atmadım değil mi? Kaan bunu atmadım değil mi? <laughs> Bu uçan tekme değil, tekme oluyor bu.
O ne atmadı? Evet, normal.
Tekme havaya kalkmadan yapılır. Uçan tekme
Vallahi kızların tekmesi gibi yapıyorsun. Ye. <laughs> Aa, arkadaşlar sana bunu.
Tekme havaya kalkmadan olan şeydir.
<laughs>
Kaan koş koş banyo, koş banyo. Kaan banyoya koş ya, ne yapıyor, sümüğünü yiyor ya.
Hayır.
Allah Allah. Kaan biraz sana belki dökülür. Şöyle tuvalette salla.
Sana. Hayır.
Ne yapıyorsun, salla? Dedeme söyle dede. Dedeme söyle, koş koş.
Oh, tamam, bitti.
Oh becerdi be. 2 saattir şuna uğraşıyoruz he.
Arkadaşlar ben denemedim çünkü sümüğümü yiyordu.
<laughs> Bak kızların tekmesi böyle.
<laughs>
Kızlar.
Evet.
Şak. Böyle atıyor. Kızlar bu tekmeyi böyle atıyor.
Bir de Titan kameramanları var ya.
Yani ama bak kızlar
Onlar şöyle atıyor.
Bak kızlar tekmeyi böyle atıyor. Bak Kaan, kızlar tekmeyi böyle atıyor ise erkekler. Şaa! Bir koydum.
Tank.
2 saat yüklenmeni mi bekleyeceğim? Yeter lan.
Evet ya.
Yeter!
Bu sefer ne videosu çeksek ben bir düşünüyorum.
Stumble Guys dışı. Bence.
Among Us.
<clears throat> Orada ilk katil gelmiş. Şu. Şurada bir tane harita vardı benim sevdiğim. Onu bulamadım ya.
Vallahi ama.
Ekran şifresini girdim bu arada, gördünüz mü? <laughs>
Dönmemiş herhalde. Canlı yayındayız.
Ya One Block'ına başlarım. O dur bakın hangi oyunlar gelmiş burada, yok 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 lan bir dur.
99 gece Sky Grid.
Ne? Oynayalım hemen.
99 gece mi?
Evet.
Yok be. Ben sevmiyorum onu.
Ben seviyorum.
Ben sevmiyorum, ne var? Şuna bir girelim mi?
<laughs> Tamam.
Hızlı oyun diyelim hatta. Ama hiç kimse yok.
Biliyorsunuz arkadaşlar, Kerem bana kız tekmesi attı.
Yo, atmıyorum.
<laughs>
Yataktayız şu an bir arada. Yalan. Aa, paket falan yüklüyor. Bakalım nasıl olacak. Hadi.
İnşallah.
91, 92. Ölümü taklidi. Ölü taklidi.
Dolmuştu.
Oh be.
Bizi son anda anladı. <laughs>
O ne oldu?
Ne? Ama oyunumuz kastı.
Bir saniye bekle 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 bekle. Hayır be, FPS kötü, o yüzden kasıyor. Veya videoya girdim diye. Hiçbir türlü zıplama yapmayacağım.
Neden?
Burada ise çok oyunculu oynamak lazım işte bak. Bazen oyun patlıyor biliyor ama. Yani oyun bir tane bomba gibi patlamasa umarım. Bak Simon Says oyunu bak.
Ne yaptın?
Bak mesela Obsidian'e geçiyoruz, Obsidian'e geçiyor. Komut bloğuna geçiyor, komut bloğuna geçiyor. Karpuza geçiyor, karpuza geçiyoruz. O neydi lan?
Keçi sesi gibi bir şey.
Winners için. Hiçbir şey yok.
Neyse.
O zaman biz diğer oyunlara bakalım.
Arkadaşlar Kerem'le birlikte bir oyun bulamadık.
Evet, Mushroom Axolot diyor. Orada bir şey yok. Mingle'a geçelim bence. O iş. Neredeyiz lan?
Arkadaşlar bir de
Beyler neredeyiz biz? Anladınız mı?
diğer dün bir video çekmiştik. Onu da hatırlıyor musunuz?
Daha yeni yayınladım lan. O nasıl oldu?
Yani
Yalnız burada bu oyun bozuk.
yalnız bu oyun kasıyor yani.
Hayır, FPS kötü be. Ben bu oyunda
9 saatini var bak.
90 o.
90.
Yalnız Kaan, biz buradan çıkamıyoruz.
Ana!
<clears throat> Neyse ben bir komut yazınca bu oluyor tabi. Slash spam yazarsan dönüyorsun. Bak. Gördün mü?
Oyun kasıyor, çık.
Ya FPS kötü.
Ama kasıyor gibi oluyor.
Bazen olmuyor. Labirent var. Umarım labirentten de Hayır bir başkası yaptı bunların hepsine.
Senin labirentin mi bu?
Aa, ben nasıl bulayım şimdi?
Ah, evet.
Yine slash yapacağım. Yine slash spawn yazacağız. Ve yine spawn'a geldim. Bam.
Dun.
Aa, oyun çok kasıyor oğlum. Alttaki bloklar gözüküyor.
Çık.
Quiz bakın, quiz. Bakın quiz'i ben biliyorum tabii ki de. Hop geldik. Diyor ki buranın sahibi kim diyor. Kim Kaan? Bunu sen hepsini sen cevapla. Guili Love 006 mı? Yes. Girly Pop mu?
Yes.
Girly Pop mu?
Evet.
Bakalım doğru mu? Doğru.
Ayna konuşuyorsun çünkü ben biliyorum.
Ben kaç yaşındayım? 12, 21.
12.
Bakalım.
Baş 21 yaşın 21 yaşında zaten olamazsın.
Doğru.
Ne alaka?
Bu lobiye ne zaman başlandı? Bekle. 19 Nisan 2025 mi? 17 Nisan 2025 mi? Sen sadece 17 mi 19 mu? Sen onu söyle. Hadi. Bekliyorum.
Neydi?
17 Nisan mı 19 Nisan'da mı başlandı?
19.
Tamam. Kaan gel bakalım. Yanlış.
Ödük!
Yanlış Kaan, 17 Nisan'dı.
Ya nereden bileyim ben şimdi kaçta doğduğumuzu?
<laughs> Bilemedi. 2 gün önceydi. 18 Nisan'da nasıl kurmamışlar?
Aa!
Ve buradan başladık. O yüzden 12'ye tekrar gireceğiz. Ya Kaan 17 Nisan. Cevap bak.
Evet.
Buranın BFF sahibi kim? Anna mı Rim mi? Kim?
Rin.
Rim. Bence yanlış.
Rin, rin.
Aa doğru doğru.
9 9.
Benim favori bloğum hangisi? Bedrock. Bedrock mı? Yoksa zümrüt bloğu mu?
Tabii ki de Sömüt, sen zenginliği seversin.
Yani doğru. Bence de. Yanlış şıkka girdim pardon. Yanlışlıkla başka bir şıkka girdim. Ya yine mi buradan başlıyoruz? Yeter.
Benim sorularımın çorabı yarına diliyoruz biraz.
Rim.
Rin, rin.
Emerald Block. Bedrock niye sevsin zaten. Tamam. Buranın sağ kolu kim? Guillo 886 mı? X alt X alt Luffy.
X, X ve X.
Çünkü ben Guillo'ya yanlışlıkla girdim ve yanlış cevap olduğu için bu kolay oldu.
X, X.
Kaan için. Evet. Benim favori yemeğim diyor. Bacon'la yumurta diyor yoksa gorgonzola mı? Kaan.
Ondan sonra.
Kesin yanlış bence. <laughs> Yanlış işte.
Yanlış çık.
Sen Noob yemeği mi yiyorsun ya? Noob'un yemeğini mi yiyorsun?
Neyin yemeği?
Noob'un yemeği.
Noob'u onu mu yiyordu Noob?
<laughs> Ben onu yiyordum.
<clears throat> Ne söyle, Emerald Block'a girelim. Ay, yanlış kişiye girmeyelim yine.
Yoksa işimiz
O zaman bu. Evet, bu.
Anne.
Ben hafta sonu ne yapıyorum? iPad'de oyun mu oynuyorum? Ödev mi yapıyorum? Bence kolay bu.
Tabii ki de tablette oyun oynuyorsun.
Yani bu bence bu doğruydu.
Kimin?
30 coin al diyor. Ve 120'miz oldu. Yay.
Ye? Bunlar da ne alabiliyoruz ki?
Neyse ayrılalım be. Oğlum 10 dakika oldu yani. Yuh.
Arkadaşlar.
Bir şey vardı bak. Böyle bir oyun vardı ama çok güzeldi. Ben çok beğenmiştim. Şey Gandı. Bir şey Gandı da. Alt tire Gandı. Bilemiyorum. Onu acaba bulabilir miyim? Hayır. Hayır. Bak işte bak şuradaki işaret olacak. Bak şu. Şuradaki işaret olacak. Aşağılarda çıkmış olabilir bence. Hayır. Acaba G büyük müydü ya? Bence G büyüktü. Hayır abi, ben niye bulamıyorum?
Bulamazsın zaten.
Şu alt tireyi silelim bir. Ama çıkmaz böyle. Bence hiç çıkmaz.
Çıkması bile yok.
Ya abi çok güzeldi. Beklenen son oynananlara bakabilirim. Abi yapma. Favorim de yok mu? Favorimde.
Yok.
Gun alt tireydi sanki ya. Yok abi, bulamayacağım. Pes ediyorum. Abi hala ses geliyor. Yeter lan. Şimdi burada ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Araba satıyoruz tabii ki de. Car parking'e giriyoruz o yüzden.
Sonra benim istediğim olur.
İyi, tamam. İkili mi tek mi? Hadi.
İki.
Evet, ikili seçtik ha. Cık.
Çünkü ikili oyunları ben çok seviyorum.
Ben de seviyorum.
Ve hangi oyunu seçtiğimi biliyorsun.
Evet. Ama izleyiciler bence %1 milyon ihtimalle sıkılacak. Eminim.
O sana başka bir şey veriyor.
Hangi oyun oynayacağımızı bence anladınız.
Ama o
Önceki videoda mı ne? Birkaç video önce mi ne? O da olmuştu.
ya diğer videodaydı Allah aşkına.
Önceki video muydu?
Evet, diğer dünkü video demek istedim.
Dünkü video demek istedi.
Evet.
Bakalım parmağımı parmağımı takip edemiyor.
Arkadaşlar da
Parmağımı takip edemiyor. Bu ne?
bu ne ama ya.
5 özel olunca ne olduğunu hiçbir şey.
Arkadaşlar daha fazla Kerem ve Kaan tablet videosu ister misiniz?
Bak.
Yorumlara yazın.
Oğlum ben neredeyse oyunun baba yazmış adam. Ne diyorsun?
Ne?
Çınar. Geliyor lan, bekleyin.
Araba geliyor.
Tamam BVM o zaman. Bekle artık şundan bir çıkalım. Ben de gaz yapmayı çok seviyorum.
Araba bahçeye seviyorum çikolata osuruk.
Şu arabayı bir satayım. İş bitti.
Bak. Kaç parayı satıyorsun?
Araba modeli. Araba modeli. Çakma Transit. <laughs>
Çakma Quick. Arkadaşlar Kerem'in dediği şeyi biliyorsunuz hep. Limon. Arkadaşlar ben limonumu çok severim.
Ben şey niye yapamadım anlamadım.
Arkadaşlar ben limonumu daha çok severim. Kekimi yorumları yazsın.
Ben ne olduğunu biliyorum.
Söyle.
Kek.
Ehe.
Ha tamam üstteymiş, ben göremedim.
Hayır. Kek değil. Üstüne çikolata koysan ne olur, çikolata da içer. Bilemedim. Ama
Aa, bu araba 1 milyon 500'e satılır mı sence?
sence? Nay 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 no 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 no.
<clears throat> Arabayı çalabilir miyiz lan?
Alo abi.
Ya araba gitmemiş ya, çalacaktım yoksa. Para atana çarpı X. Ama benim arabam çok kötü. Sen o. Passat. <laughs>
Pas. Adamın arabası çalalım.
Dur bekle. Passat. Takas. İyi yapacağım. Bununla alakalı bir video da yapacağım.
Valla. Ama ben olurken yap bari.
O zaten sen olurken yapıyorum. Ben mal mıyım acaba?
Mal.
Sence?
<laughs> Mal.
7000'e satıyor baba.
Sen en çok hangi oyunu seviyorsun tablette?
Ana adımı yazmıyorsun. Ha benmişim.
Çerem çerem. Birisi de çerem çerem. Kakuş olur.
İki kişi birden seslenince bakalım ne yapacak. Passat Passat. Volkswagen gen gen gen. Pasta da pasta da pasta da pasta da pasta da. Abi benim fiyat niye direkt gidiyor? Ha.
Arabamı arabamı.
Ahmet Transit yazdım buraya.
Bana
Passat takas yazmış. Ben yazacağım. Oha arabaya bak. O ne la? Sen ne cumhu? Ya bir dur sen de.
Kasabacı gibi sıkıldı.
Cumhu. Cumhu derken hiçbir şey anlamadım.
Ben bir buzdolabına bakacağım.
Dur Passat nerede abi? Passat. Aa bak şuradalar. Tam hedef şura. Burada kimse yok ki. Kaan nereye gitti?